Ama tövbe büyük günahlarıyla affettiriyor sonunda. Tövbe tabii. Tövbenin affettiremeyeceği bir şey yok. Ya 90 senelik kaşellenmiş gavur olsa diyoruz. Bir kelime-i şehadetle adam tertemiz oluyor da. Bu 40 senelik Müslüman zaten 80 senelik. Niye bu laf olmayacak? Ya gavura özel muamele mi var? Müslümana niye affetmiyoruz yani? Allah Allah. Ya şimdi adam gavur Müslüman oluyor. Anadan doğmuş gibi oluyor. Hadis var. Tövbe de var bu. <laughs> i̇yiliği var geçen gün siz dediniz ki e ben bir yüzme sünneti yapayım bari başka da bir hayrım yok ben dedim ki belki de ne hayırlarınız var dedim <laughs> şimdi Allah Allah ne bileyim ben belki bir yüzme bir... sünneti sen ya, yani... dinledin mi o gün ya? Allah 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 Allah. ya konu oldu yani herkes onu tartışıyor şimdi ama yüzme tartışacak sünneti. bir şey yok ki Süleyman Ateş demiş ki işte efendim israftır su, su israfıdır zayiatır ne öyle bir şey var ya camışlar bu kadar suya giriyor da camışlara israf olmuyor bana mı israf olacak camışlar... Allah Allah Nereden bunları çıkarıyorlar ya? ya bunlar da ben ilahi... işte ben diyorum motoru fazla zorlamayın. Duman attırırsınız yakarsız Beyni çalış etmeyin. Bunu inanacaksın kapatacaksın bu konuyu. Yani şimdi bunu illa bu nasıl sonsuzluk oluyor? Bunu akıl almıyor. İdraki mali. <laughs> i̇draki mali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi bu kadar sekleti çekmez diyor. Yani diyorum sen patates çuvalını götürsün kurumcu terazisinin üzerine koyduğun zaman da tezgaha da indirirsin aşağı. Lüzum yok bunları işte tartışma. İnanıyor. inanmıyorsan da inanma. Allah diyor femen yümün, hemen şafel diyor. Hemen şafel İsteyen inansın, isteyen inanmasın. Burada sana özgürlük vermiş. Ama ahirete gittin mi? İsteyen cennet, isteyen cehenneme demiyor tabii. Orada inanan cennete diyor. Şimdi burada bir özgürlük var. Ben diyorum ya niye öyle diyorsun diyorlar. İnanmama özgürlüğü var niye diyor? Ya günah yapma özgürlüğü de var diyorum. Ya niye öyle diyorsun diyor. Ya Allah vermiş diyorum ya. Femen şafel yumu ve men isteyen. Ama diyor küfür sonunda da cehennem var. Orada da diyor sana isteyen böyle buraya gitsin demeyeceğim. Mecbur istikamet. Cehenneme zümara diyor. Şimdi biz bunu anlatıyoruz. <laughs> Murat kırılıyor gülmekten bu arada. E ben de gülebilir tabii. <laughs> <Çok güzel>. Şimdi <laughs> üstüm çok güzel. Cennete günde 24 bin nefes alıyoruz. İli i̇çeri giren dışarı çıkan bir sayarsan. Ayrı sayarsan 48 bine gidiyor. Normal nefes alan astım mastımsa başka. Şimdi bu kadar bir nefesin e, alırken kimse yorulmuyor uyurken bile canım çıktı nefes almaktan diyen yok yani <laughs> ya şimdi e, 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 fakat e, zikirde öyle değil 300 Allah de diyorsun adam uykusu gelmeye başlıyor hiç uykusu gelmeyenlere tavsiye ediyorum ya 300 Kur'an okusun ya bin Allah desin kesin uyur şeytan hemen geliyor uyutuyor <laughs> Adamca uyuyamıyorum 20 senedir kardeş. filmler seni uyutur mu o filmden o filme şeytan seni dolaştırıyor e sen bir zikir yapmaya bak bakalım nasıl uyuyorsun çünkü şeytan bir bakıyor zarar fazla diyor uyanık durmasında bu sefer uyutuyor İslam'da ibadet 1'e 10, günah 1'e 1. Bunu Miraç gecesinde aldı. 1'e 10 sevapta, günah da 1'e 1. Fakat diyor, o 1'e 1'de de diyor, tevbe ederse silerim. Silmekle kalmam, tevbesinde sebat ederse sevaba çeviririm. Mübeddilullah seyyatim hasenat. Günahlarını da sevaba çeviririm diyor. Şimdi onun için hadiste diyor ki, وَيْلُ لِمَا غَلَبَتْ اَحَادُ عَلَى Birileri onlarına galip gelenlerin vay haline diyor. Yani bir bir yazılan günah, bire on yazılan sevap. Niye birler onları geçti? Ee, bir denge bile kurmaya kalksan... Bayağı bir, e, bayağı bir uğraşmak lazım. cehenneme girmek için yani ben... Diyorum zaten cehennem çok pahalı. Cennet bedava gelen yok diyorum yani. Cehennem içkisi para, kumarı para, zinası para, şusu para, buzu para, namaz kaç para? Yani cehenneme girmek özel çaba ister. Cennete normal girer zaten insan. Rahat yaşasa yani. Bunda bir sorun yok. Hepsi pahalı işler. Cehennem işleri. Nerede var günah bedava? Adam damacanaya tecavüz etti. E o tabii yani, ki şişme şeyler varmış. Işte, şişme şeyler var. adam su damacanası hocam su damacanası su damayı damayı vermeye vermeye su, su. damacanası. Şimdi zaten İslam'da bakıştaki haramlığın ölçüsü şehvetle bakış haram. Kimin aklına gelir hocam şeye bakacağız. A A A A damacana. zaten işte o zaman damacanaya da bakmak arama oluyor. <laughs> Üstadımız öyle derdi. Duvara bakıp da kötü bir şeye bakacaksan gözünü kapa derdi. Yani kötü nazarla bakacaksan duvara da baksana aynı kadına da baksana. Yani nazar şehvetle kayıtlanmış. Duvara <laughs> da baksana. Diyorlar ki Enam suresini yastığın altına koyan uyumadan önce rüyasında sevdiğini görürmüş. Doğru mu böyle? Kimin sevdiğini? görürmüş rüyasında. Şimdi o hususta bir rivayet görmedim. Yalnız o çok şeyler var ben biliyorum. Mesela ya alemmen halak ve habir. Dokuz kere okusun ya latif ya habir çeksin. Uyusun ne isterse onu görür. Allah Allah. Evet efendim. <laughs> ben görüyorum mesela. Siz ne görmek istiyorsunuz? E ne görmek istiyorum? Başıma bir iş gelecek. Şimdi teke teke çıkayım mı diye bakıyorum. İşte iyi çıkıyor. Suya giriyorum. Irmağa falan geliyorum yani. Şimdi... Allah Allah. Yani sorup geldiniz yani. e yani. Sorup geliyorum canım. Allah Allah. Şimdi ben peygamber olmadım sükre. Rüya cüz ümmine nübüve. Yani rüya nübüvetten bir cüzdür. Herkese bu rüyada ilham gelir. Yani her insanda oluyor bu. Ama bazı kötü dedi, işte rüyalar hari, da var ama. İstihare işte o da değil. İstihare de İstihare o tabii. Onun başı da var öncesi de. Nasıl? Namazı var işte duası hiç var adım, ama hani, yani çeşitleri okuyup, de var. değil. Çeşitleri de var. Bazısı da var mübarek sabah olur zaten uykuya vakit kalmaz o kadar okuduktan sonra ne göreceksin yani zaten. <gülüyor> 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 Onları hiç yapamıyoruz yani. Ahmet ya, Bey var ya bir şey söyleyeceğim. Siz buraya gelmezden evvel benim hayalimde böyle çok kötü bir adam var yani şöyle kötü. Allah Allah. Böyle sert. ...ve her şey ciddi. Hiç, Hiç böyle beceremem cidmez. öyle bir şey ya, ben nasıl... Peki, benim bu internette gezen bu kadar esprimden anlayamıyor musunuz? Ya bu adam? da yani... ...bu adam böyle olsa, bu espriyi yapamaz. Bunlar, bunlar kesilmiş parçalar şimdi, ben sizi tanıyınca... ...yani siz son derece... ...bizim gibi adamsınız. Gülüyorsunuz, şakalar yapıyorsunuz, gırgır gır ya yapıyorsunuz. Tabii sizin gibi olacağım, nasıl başka bir şey... O insan başka türlü zannediyor. Yok, çok canım, daha tanısanız daha anlarsınız. <laughs> daha pek bir şey anlamış değiliz, hep ekranda buluştuk yani. <laughs>